Hiçbir annenin acı çekmesini istemiyorum. Biz bunları söyledikçe bunlar artık daha mı duyulmuyor? Ama biz onlara duyurana kadar burada olacağız. Burada haykırmaya devam edeceğiz. Azınlık gibi görünüyor olsak bile biz büyük bir çoğunluğuz aslında. Ve sesimizi duyana kadar, kulaklarını patlatana kadar, gözlerini patlatana kadar biz burada olacağız.
Bu kadar kadınların öldürülmesi, bu kadar kadının tacize tecavüze uğraması ve hiçbir şey yapılmamasına karşı şimdi de kazanımız, hani tek kazanımımız olarak belki de baktığımız İstanbul Sözleşmesi'ni hani tamamıyla iptal etmeye çalışıyorlar. Aslında bu da bir nevi yine kadının yok sayıldığını ve yine kadının ikinci plana itildiğini, yine erkek zihniyetinin kadını yok saydığını göstermiş oluyor bize. Hani İstanbul Sözleşmesi bizim büyük bir kazanımımız ve bunu kaybetmemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız tabii ki de ama artık hükümetin de bu iktidarın da eril zihniyetini bir tarafa bırakıp kadınlar üzerinde bir adım atması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü elbet bir gün kadın kazanımlarını ve kadınların da bu ülkede söz sahibi olduğunu ve kadınların da bu ülkede yaşama hakkı olduğunu göstereceğiz onlara.
Kadın hakları olarak değil de insan odaklı olarak bakmak gerek. Kadın her yerde var olurken, her şeyi var ederken aslında şu toplumda yok sayılıyor. İlk başta aileden başlıyor. Ben bunu eğitime de katmak istiyorum. Kız çocuklarımızı çok farklı yetiştirmeliyiz. Çok bilgili, örgütlü yetiştirmeliyiz aslında. Yani örgütlü mücadeleyi aslında evde başlatmalıyız. Aile toplumun en temel örgütüdür bence. Sen kendi ailen içinde o örgütlülüğü erkek çocuğunda, kız çocuğunda başaramazsan o mücadeleyi topluma yayamazsın zaten. Tabii ki bu sözleşmeye çekilmemesi lazım. Örgütlü mücadele kadınların sesini daha yüksek bir şekilde dile getirmeleri lazım. Arkasındayız. Duysunlar duymasınlar, mücadelemizin arkasındayız.
Ya bunun arkası ne zaman gelecek? Bizim bu kadınlarımız, bizim bu kızlarımız, bizim bu gençlerimiz, bizim bu canlılarımız adeta seyirci kalıyoruz. Elimizden bir şey gelmiyormuş gibi. Ama en azından yılmayacağız. En azından yılmayacağız. Biz hepimiz örgütleneceğiz. Baş kaldırmak istiyoruz. Yeter artık. Madem sizin yasalarınız uygulanmıyorsa o zaman yasayı bırakın. Herkes, kadınlar kendini korumaya çalışsın. Biz yasaya güvenmeyelim o zaman.
Başlayayım. Bütün kadınları örgütleyeceğiz. Eşitlik istiyoruz. Özgür olmak istiyoruz. Gerçekten iki tane kızım var. Herkesin özgür yaşamasını istiyorum. Herkesin bir sebebi vardır. Yani bu kadın öldüyse boş yerine öldü, sebepsiz yere öldü. İnan ki bu kadar konuşacağım. Çok üzgünüm. Kızımın da arkadaşının annesi olduğu için ayrı bir üzüntüm var. Eşitlik istiyoruz, özgürlük istiyoruz. Herkes duysun sesimizi.
Sadece kadın hakları olarak düşünmüyorum. İnsan haklarını koruduğumuz zaman, canlı haklarını koruduğumuz zaman zaten dünyada kötülük kalmayacak. Biz bunun için buradayız. Evet. Çocukların hakkını koruyacağız, bitkilerin hakkını koruyacağız, sokak hayvanlarının hakkını koruyacağız.